Ucuz alabiliyor mu ne verek? Çökelek. Çökelek olmuş altmış T L, elli T L. Yani ne yapsın halkımız? Artık börek de yiyemiyorlar. Lüks oldu, lüks. Yiyemiyor insanlar. Yıllardır pazardayız. Kahvaltılık malzeme satıyoruz. Ee, bu son iki yıldır hiç görülmemiş e, müthiş artışlar sebebiyle insanlar alım gücü düştü. Ee, yani en basit e, köy yumurtası. İnsanlar kırık yumurta var mı diye soran dahi var. Yani yumurta alamayan insanlar dahi var. Bu işin sonu ne olacak ben de bilmiyorum. Peynir e, lükse kaçtı. Yani en kötü peynir yüz elli T L. Yani iyisi üç yüz T L. Bu insanların alım gücü düştü. İnsanlar almakta zorlanıyorlar. Yumurta daha önce ben son iki sene öncesine kadar seksen kuruşu geçtiğini bilmezdim. Şu an maşallah beş T L oldu yumurta. Yani o da artık lükse kaçacak böyle giderse yakında. Emekli Allah yardım etsin. Emekli bitmiş. Zaten yine verdiği zam, yani Allah yardımcısı, yardımcıları olsun. Ne yumurta alabiliyorlar ne peynir alabiliyorlar. Kırık yumurta sorup duruyorlar.